Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere elimde gördüğünüz bu çarkıfelek motif nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Rengarenk motifler hazırlayabilirsiniz. Çantalarınızda, yeleklerinizde ve hırkalarınızda çok amaçlı olarak birçok alanda kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Boyutunu da göstermek istiyorum. Çok zarif bir motif. Gördüğünüz gibi 5,5 santime 5,5 santim. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük ve sevimli bir motif. Evet, hemen yapılışına geçelim arkadaşlar. Motiflerimi kenara aldım rahat örebileyim diye. Önce sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamı sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar ikili trabzan. Halkamın içerisine arkadaşlar ikili trabzan dolduracağım. Başlangıçta yaptığım zincirle birlikte toplamda 16 tane ikili trabzan yapacağım. Ben kamera arkasını da tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, ben 16 tane ikili trabzanımı yaptım. Arkadan sihirli halkamı da sıkılaştırıp ipimi kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar, başlangıçta yaptığım zincirle de hemen birleştiriyorum kaydırma yöntemiyle. Evet, bu şekilde halkamız hazır. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 2 kere doluyorum. Zincirin dibine hemen batıyorum ve burada üçlü trabzan yapıyorum. Zincirimizi de üçlü trabzan olarak sayıyoruz. Şimdi bir kere doladım. Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Burada ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı göze batıyorum. Biraz kameramda yamukluk var sanki. Hemen onu düzelteyim. Tamam arkadaşlar, devam ediyorum. Tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bakın böyle yüksekten alçağa doğru gidiyoruz. Doladım. Burada yanına batıyorum. Tekli trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Aynı göze batıyorum burada. Tekli trabzan yapıyorum. Her göze birer ikişer kere batıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde vere bir şekilde indik aşağıya doğru. Aynı göze iki tane sık iğne yaptım. Yanındaki göze geçip kaydırma yöntemiyle buraya sabitliyoruz. Şimdi burada 4 zincir çekiyoruz. Bir tane daha göstereceğim arkadaşlar. 2 kere doladım. Zincirin olduğu göze batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum.
Tekrar bir kere doladım. Buradaki göze batarak ikili trabzan yapıyorum. Bir kere daha doladım. Yine aynı göze batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doladım. Burada aynı göze iki kere batarak tekli trabzan yapıyoruz. Doluyoruz ve tek seferde çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yanındaki göze iki tane sık iğne yapıyorum. Ve burada yanındaki göze kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bu şekilde iki tane daha yaparak sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. Ben kamera arkasında tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim ben arkadaşlar. Bakın hemen şuraya batarak kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve bir zincir çekerek burada ipimi kesiyorum. Şimdi bu ipi daha sonra arkaya gizleyeceğim. Renkli kısmımız hazır. Krem rengi ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi sabitliyorum. Bakın burada gördüğünüz, yani hangi köşeden başladığınız çok önemli değil. Bir tane köşeden başlayarak şöyle zincirin tepesine tığımızı geçiriyoruz ve buraya sık iğne yapıyoruz. Bakın bu ipi de arada yürütelim. Sonra yanındaki yine üçlü trabzanın tepesine batıyoruz arkadaşlar. Tığımızı geçirip buraya da sık iğne yapıyoruz. Sonra bir kere doluyoruz. Yanındaki göze batıyorum. Burada her göze birer kez batıyoruz. Tekli trabzan yaptım. Tek seferde çektim. Bir kere daha doladım. Yine yanındaki göze batıyorum ve buraya tekrar tekli trabzan yapıyorum. Bakın alt sırada yaptığımız işlemin tersini üst sırada yapıyoruz arkadaşlar. Doladım. Yanındaki göze batıyorum ve burada ikili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım. Yanına ikili trabzan yapıyorum. Burada iki kere doluyorum. Altta yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyorum ve üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar doluyorum iki kere. Yanındaki ikinci sık iğnenin tepesine batıyorum ve yine üçlü trabzan yapıyorum. Bakın altta yaptığımız tekniğin tersini uyguladık. Burada araya 6 tane zincir çekiyorum.
Şimdi karşıya atlıyoruz. Buradaki zincirin tepesine batıyorum. Sık iğne ile birleştirdim. Tekrar yanındaki üçlü trabzanın tepesine battım ve sık iğne ile devam ettim. Doladım. Yanına tekli trabzan. Tekrar doladım. Yanına tekli trabzan. Doladım. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar doladım ve ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Burada iki kere doluyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kere doluyorum. İkinci üçlü trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar yine aralarda 6 zincir çekerek devam ediyorum. Ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Ben son olarak yine 6 zincirimi çektim. Burada nasıl birleştirdiğimi de göstermek istiyorum. Başlangıçta yaptığımız sık iğne ile bu şekilde, pardon kameradan çıktım sanırım. Tekrar gösteriyorum. Bu şekilde sık iğne ile sık iğneden tığımı geçiriyorum ve kaydırma yöntemiyle zincirle birleştiriyorum. Son olarak bir tane de zincir çekiyorum sağlamlaştırmak için. Bu şekilde arkadaşlar hemen üst sıradaki son sıradaki yani sık iğnemize geçiyoruz. Tekrar ipimi zincirle sabitliyorum. Bakın ben buradan başlamak istiyorum. Hem buradaki ipimi de gizleyeceğim. Buradaki zincirin arasından tığımı geçiriyorum. Pembe ipimi de araya alıyorum. Diğer tarafa doğru tutuyorum. Bakın bu şekilde ipi gizlemek daha kolay oluyor. Birinci sık iğnemi yaptım. 2, 3 tane sık iğne yaptım arkadaşlar. 2 tane zincir çekiyorum. Tekrar buradaki zincirin boşluğuna 3 tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnelerim hazır. Şimdi burada başlangıçta yaptığımız sık iğneye batıyorum. Tekrar sık iğne. Burada gördüğünüz bütün ilmeklerin tepesine batarak sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Sık iğne tekliğiyle devam ediyoruz. Buradaki köşeye kadar göstermek istiyorum. Evet, bakın bütün trabzanların tepesine sık iğne yaptım. Zincirin boşluğuna geliyorum. Önce 3 tane sık iğne, 2 tane zincir, tekrar 3 tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Sonra burada ilmeklerin tepesine batarak devam edelim sıra sonuna kadar. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna geldim ben. Başlangıçta yaptığımız sık iğne ile kaydırma yöntemiyle birleştirip bir de zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde motifimiz hazır. Gördüğünüz gibi kare bir motif elde ettik. İpimi daha sonra gizleyeceğim ben. Bakın gayet hoş duruyor. Çok amaçlı kullanabileceğiniz bir motif modeli oldu. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.